Ne yapıyorsun sen Mahu?
Şiki şiki yapıyor.
Şekil şukul mu yapıyorsun?
He.
<laughs> Nasıl şekil şukul?
Bakma.
<laughs>
Şiki şiki baba.
Oh, şarkıya bak, şarkı söyle bari.
Şiki şiki baba. Anam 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 yori yori yori.
<laughs> Yeşil donu da yine giymiş.
Aynen bir sıkan Herkes bakıyor ya acımızda.
<laughs> Niye? He, herkes mi bakıyor? Baksın ne olacak da?
He.
Senin yakışıklığını.
Ama ne olacak ki? Canımız sağ olsun.
Hı?
Canımız sağ olsun.
Evet canımız sağ olsun. Paşam ne olacak ki? Saçların da ışılıyor ama bir savur hele.
Evet. Opa.
Savurduğunu göremedik. Nasıl ışılıyor lan saçların?
Evet. Uzun.
<laughs> Uzun değil mi?
Oy sıçacağım.
<laughs> Oh! Ne oldu? Ne oldu?
İşam geldi. İşam. Kız kapat ya video. Kız kapat.
<laughs> La daha yeni ettin ya.
Kanama yok.
Tamam.
Mal mısın? Kalkın. Büyük tuvaletim geldi.
<laughs> Vallahi mı?
Valla altımızı içeceğim.
<laughs> Tamam la tamam tamam kapatıyorum hadi.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Bakın size kaptı ne oldu ben?
<laughs>